Sırrı Süreyya Önder'in fotoğrafını sevdiğin kadar Fırat Çakıroğlunun fotoğrafını seveydin. Sırrı Süreyya Önder'in fotoğrafını okşadığın kadar Muhsin Yazıcıoğlu'nun fotoğrafını seveydin. Sırrı Süreyya Önder'in fotoğrafını sevdiğin kadar, Apo'ya kurucu önder dediğin kadar Alparslan Türkeş'in adını sayaydın. Bize niye güvenmedin? Sen milliyetçilere niye güvenmedin? Sen ülküdaşlarına, sen kardeşlerine niye güvenmedin? Sen bu Apo'ya umut hakkı verip, ona umut hakkından bahsedip, Türkeş'in mezarında ona kurucu önder demeyi hangi tehlikeyi savuşturmak için planladıysan, Öcalan'dan umduğun faydanın 100.000 katını sana ülküdaşların verirdi. Sırrı Süreyya Önder'i sevdiğin kadar seveydin bizi. Sen ülküsünün mürüvvetini görememiş bir neslin genel başkanısın. Öcalan'a gösterdiğin nezaketi kendi arkadaşlarına gösterseydin 100 defa alırdık devleti, 1000 defa gömerdik PKK'lıları. Ozan Arif'e Allah rahmet etsin diyemezsiniz. Diyeni görevden alırsınız. Sinan Ateş'e Allah rahmet etsin diyemez kimse. Görevden alırsınız. Ama Öcalan'a kurucu önder diyorsunuz.